Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, geçtiğimiz hafta yeni bir bölüme başladık. Pokemon etkinliği, Pokemon Master etkinliğine başladık. İlk hafta sizlere özel olarak hazırlanmış bir reshiram vereceğimi söylemiştim. Daha doğrusu çekilişle üç kişiye vereceğimi söylemiştim. Çekilişe katılan arkadaşların isimlerini şu an listede görüyorsunuz. Yeni haftanın etkinliğini duyurmadan önce arkadaşlar geçtiğimiz haftayı sonuçlandıralım. Kurayla bu on sekiz kişi içerisinden üç kişiyi belirleyelim. Kurada beş defa basarak arkadaşlar kişiyi belirleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. on üç numara Ozan Yılmaz ilk Reshiram'ın sahibi oldu. Hemen buraya not alıyorum kendisini. Yine beş defa basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altı numara Ömer Savaş ikinci talihlimiz oldu. Son talihlimizi belirleyelim arkadaşlar. Yine beş defa basıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. on yedi numara Charizard X Y adlı arkadaşımız üçüncü Reshiram'ın sahibi oluyor. Diğer arkadaşlara da katıldıkları için teşekkür ediyorum. Tabi her haftaki etkinliğe kazanan kaybeden olsun herkes katılabilir. Bunu da unutmayalım. Kazanan arkadaşlara mail yoluyla, şu an ekranda görüyorsunuz mail adresimi. Mail yoluyla bana ulaşabilirler ya da Facebook sayfasından istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Ben yarın, yani on altı Ekim Pazar günü online olmaya çalışacağım ve bu arkadaşları ekleyeceğim Friend kodlarını. Bu arkadaşlar da eğer beni ekledilerse, Friend kodumu ekledilerse, ki onu da şu an ekranlarda sunuyorum. Yarın bu alışverişi yapalım. Eğer alışverişi yarın yapamazsa yine dediğim gibi mail ya da Facebook kanalı yoluyla bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz zaman Reshiram'ı size gönderirim. Gelelim bu haftaya arkadaşlar. Bu hafta hangi Pokemon'u sizlere sunacağım? Hemen şurada resmi var. Bu hafta sizlere sunacağım Pokemon efsane Pokemon Lugia olacak. Hem de Shiny Lugia olacak arkadaşlar. Özel olarak hazırlanmış bir Lugia bu. Bold Nature'a sahip defansif bir Lugia. Roost, Aeroblast, Psycho Shock ve Calm Mind saldırılarına sahip. Gerçekten çok güzel bir Lugia. Çünkü bunu az önce savaşta denedim ve gerçekten iyi iş çıkardı. üç tane efsane Pokemon'u tek başına devirdi. Bu güzel ve efsanevi, aynı zamanda Shiny olan Pokemon'u yine üç kişiye vereceğim bu hafta. Yapmanız gereken sadece arkadaşlar P M N Event yazarak, yine onu ekranlarınızda şu an görüyorsunuz. Friend kodlarınızı yazmanız ve çekilişe katılmanız. Gelecek hafta cumartesi günü yine arkadaşlar, yani bugün sonuçlanacak bu etkinliğimiz. Bakalım talihliler kimler olacak.
Tekrar Ömer Savaş, Ozan Yılmaz ve Charizard X'yi tebrik ediyoruz Reshiram eventinden dolayı. Lugia eventinde de herkese başarılar diliyorum. Gelecek eventlerde, yani gelecek etkinliklerde görüşmek dileğiyle.